Merhabalar arkadaşlar, esenlikler. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar bir video ile sizlerle beraber olacağız. Yeni bir ma- macera diyelim. Ee, bir takım eki- ekipmanlar satın aldım. Muhtemelen bundan sonra çok daha fazla video gelebilir. Çok daha e, düzenli olarak videolar gelecek. Ama ondan önce e, Şöyle bir kısadan özet geçelim. Şu an e, Massachusetts'teyiz. Buradan New Hampshire'a gidiyoruz. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir yol. Or boş gidiyorum. Oradan e, New Hampshire'dan bir yük alıp Ohio'ya geçeceğiz. Tabii bundan öncesi kısaca yine özetleyeyim. Bir Türkiye'ye gittim, geri geldim. İnanılmaz derecede hasta oldum. Normalde ben Atlanta'da yaşıyordum. İşte e, Türkiye'ye git. Türkiye'deyken bir hastalandım. Sonra oradan e, hasta bir şekilde Amerika'ya geri geldim, Atlanta'ya. Şirketin merkezi Chicago'da olduğu için Chicago'ya geçmem gerekiyordu. Atlanta'dan kendi arabamı aldım. İşte eşyalarımı falan yükledim. Yola çıkacaktım ama yani inanılmaz derecede böyle muhtemelen korona gibi bir şey oldum galiba ama atlattık da o atlatana kadar e, normalde ben Atlanta'ya gelip bir gün kalıp eşyalarımı alıp sonra Chicago'ya yola çıkacaktım. Hiç hareket bile edemedim. Bir hafta falan e, Atlanta'da kalmak zorunda kaldım. Sonrasında e, Chicago'ya geçtim. Normalde e, yani Volvo kullanıyorum ben. Bizim şirketteki araçların çoğu Volvo. Eski araç da pek yok zaten. Hani e, yeni çıkan modeller geldikçe hemen araçları yeniliyorlar. E, bu yeni çıkan, hani bu da iki bin yirmi beş ama hani önceki kullandığım da iki bin yirmi beşti. Bu da iki bin yirmi beş ama hani bu e, iki bin yirmi altı gibi de geçiyor, öyle söyleyeyim. iki bin yirmi altı da diyebiliriz buna. Çünkü makyajlı kasa gibi bir şey bu. Ee, yılın ikinci yarısında çıkartmaya başladı Volvo bunu. Bazı arızaları, bazı sıkıntıları vardı. İşte normalde bizde havalı frenler, yani el freni dediğimiz havalı frenler vardı. Bunu da elektri-, elektrikli frenlere çevirmişler. İşte vites yerlerini değiştirmişler. Bazı değişiklikler var. Hani saklama kap, saklama alanları, dolaplar değişmiş. Bir ara müsait olduğumda onu da gösteririm size. Aracın genel bir çekimini yaparım ama hani YouTube'a iki bin yirmi altı Volvo V N L sekiz yüz altmış diye yazarsanız, eee, birçok videosu da çıkar. Tabii bir de biz bizim gözümüzle anlatırız, gösteririz. Neyse, sabahın şu an, eee, yedi on geçiyor. Yaklaşık, eee, Yani bir yarım saat, bir saat önce e, Louisiana'dan aldığım, aldığım Massachusetts'e getirdiğim yükü teslim ettim. Şimdi tek akşam zaten yatıp dinlenmiştim. Şimdi tekrar e, şeye gidiyorum. Yeni yükü almaya. Dediğim gibi e, şeyden geldim. Türkiye'den geldim. Önce bir aracı aldım. Araca yerleştim. Market alışverişi, aracın yerleşmesi falan filan. Bir günümü o aldı zaten. Ertesi gün e, Chicago'dan değil de Indiana'dan e, bir yük alıp e, Georgia'ya geçtim. Sonra Georgia'dan Georgia'ya yükü teslim ettim. Georgia'dan yükü alıp bu sefer e, Louisiana'ya geçtim. En son Louisiana'dan yük alıp e, Massachusetts'e geldim. Şimdi Massachusetts'ten çıktım. Boş olarak New Hampshire'a gidiyorum. New Hampshire'dan yükü alıp Ohio'ya geçeceğim. Hareketli başladık tekrardan. Bizim şirkette yük bulma sıkıntısı pek olmuyor. Hani iyi bir dispatcher'ınız varsa eee, sizi pek boş bırakmaz yani. Sürekli yola yollayabilir, yola gönderebilir. Bir önceki dispatcher'ımla hani o New York çilesi diye paylaştığım videolar vardı. Bir önceki dispatcher'ımla zaten yolları ayırdık. Kendisine hayatta başarısızlıklar diliyorum. O kadar kendisinden nefret ediyorum. Ee, ama ee, şu anki dispatcher'ımdan genel anlamda memnunum. Genel hatlar anlamında. Sadece e, bazı şeyleri tecrübe ettikçe öğreniyorsunuz. Mesela işte izne çıkacaksanız ayın onunda uçak biletiniz varsa ya da ayın onunda yapman, yapmanız gereken bir şey varsa dispatcher'ınıza ayın sekizinde falan deyin arkadaşlar. Yani ayın onunda ben uçağa bineceğim, dokuzunda beni sal dediğinizde yani sıkıntı çıkıyor. O yüzden normalde izne çıkacağınız günden bir gün önce, iki gün önce eee, belirtirseniz, yani dediğim gibi ayın onunda uçak biletiniz var. Sizin de ne bileyim ayın sekizinde tırı bırakmanız gerekiyor. Hani çünkü Uçağınıza gideceksiniz, yolculuğunuz var, belki alışveriş yapacaksınız. Ya yedisinde falan deyin yani. Yani birkaç gün öncesini söyleyin. Çünkü diğer türlü sizi işte tam onunda dersiniz dokuzuna kadar çalıştırmaya çalışıyor. dokuzuna kadar yük vermeye çalışıyor. Kardeş dokuzuna kadar yük verme. Bak falan işte uçağa yetişeceğim, alışverişim var falan dediğinizde de ya abi işte ee, başka yük bulamıyorum gibi bir bahanelerin ar- arkasına sığınıyor. Ha, siz tamamen reddedebilirsiniz. Almıyorum kardeşim o zaman da diyebilirsiniz ama bu sefer tırı abuk sabuk bir yerde bırakmanız gerekebilir. Boş, boş dönmeniz gerekebilir. E, şirket açısından bu çok sağlıklı bir durum değil. O yüzden ee, mümkün olduğunca onu birkaç gün önceden söylemeniz daha iyi oluyormuş. Ben de bunu öğrendim, tecrübe ettim. Neyse, e, şimdilik giriş olarak bu kadarını anlattık. E, videonun geri kalanında işte yük yüklemeyi, çünkü dedim ya e, Indiana'dan Georgia'ya, Georgia'dan Louisiana'ya falan derken şimdi Türkiye'den de yeni geldiğim için herhangi bir video çekemedim. Ee, ama bundan sonra e, çekmeye başlayacağım. Ee, videonun devamında işte yük alırız. Yükü teslim ederiz. Mazot alırız. Bir şeyler yaparız. Onlarla beraber sizlerle tekrardan beraber oluruz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Dorsenin kapağını açtık. Şimdi bir de dorseyi boş halde bir fotoğrafını çekmemiz gerekiyor.
Tamamdır. Ondan sonra bizim işimiz bitiyor. Şu rampayı koyacaklar herhalde arkasına. Sonra oradan yükleyecekler. Muhtemelen buradan hurda tarzı bir şey alacağız biz. Bakalım. Gördüğünüz gibi burası bir çöplük arka, yani çöplük demeyeyim de ne derler? Ee, hurda eşyaların toplandığı bir yer. Şunlar zaten camlar. Şurada başka bir şeyler var. Aracı yüklüyorlar şu an. Maşallah maşallah yani öyle böyle yükleme değil yani. Yıkılıyor ortalık. Eşyaları bir yüklemeleri var. Yani yükleri bir yüklemeleri var. Muhtemelen içeri kaydırıyorlar, kastırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Arabanın anası ağlıyor şu an. Yani ama yapacak bir şey yok yani yükü neticede ben almadım. Firma aldı. Bir problem olursa da artık benlik bir şey değil neticede. Yükleme yaparken arkadaşlar dorsenin anasını ağlattılar. Deldiler şurayı. Şimdi kapatıp çıkacağım buradan. Dispatcher halledeceğini söyledi, bakalım. Yani sorun yok. Biz halledeceğiz. Sen sen yoluna devam et dediler. Dorseyi kapatalım. Gidiyoruz böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi yakıt almaya geldik ama burası inanılmaz kalabalık ya. Bu ne oğlum? Bir kuyruk var. Bildiğin yakıt kuyruğu var burada.
For a limited time, come in and pick any triple combo of ham and cheeses or three ounce bottle of pepper.
Evet, selam dostlar. Ee, yani tırı buraya yanaştırdık. Şöyle. Şu an boşaltma yapıyorlar. Ama
Lan! Lan! Bunlar ne lan?
umarım dorseye zarar vermezler. Çünkü öyle bir boşaltma yapıyorlar ki şu an ortalığın anasını ağlatıyorlar. Şimdi ben sabah dokuz gibi falan buraya vardım. dokuzda vardıktan sonra dediler ki telefon numaramı aldılar. Şu arka tarafta bir tane yol var. Oraya park et dediler. Oraya park ettim. Oraya park ettim ama hani dediler ki biz seni arayacağız. Sonra saat işte bir, biri çeyrek geçe falan ya da biri yirmi geçe falan aradılar. Dediler gel. Şu, yine şu ileride bir tane kantar var. O kantara çıktık. Tartıldık. Sonra dediler ki D A K üçe gir. D A K üçe de girdik. Orayı çekemedim. Kusura bakmayın. Ama ee, dediğim gibi saat bire kadar dokuz, on, on bir, on iki, bir. dört saat falan beklemişiz zaten biz burada. Şu, bir yük böyle hurda bir yük yani gör, gördünüz zaten teker jantları var. Araba jantları var. Onlar da böyle yığma bir şekilde yükledikleri için şu anda da boşaltırken böyle sürükleye sürükleye boşaltıyorlar. Bu sefer dorseye zaten yükleme yerinde zarar vermişlerdi. Burada da zarar verirler diye endişeliyim. Yani tamam, benlik bir durum yok. Benden çıkmıyor ama neticede çalıştığımız firmaya da zarar verme, gelmesinin bir anlamı yok. Şu an tangır tungur yemin ediyorum arabayı böyle küldür küldür sallıyorlar. Ee, Yükleme bittikten sonra bir dorseyi kontrol edeceğim. Eğer bir problem yoksa, zaten bir tane problemimiz var. İkinci bir problem yoksa daha doğrusu. Şeye gideceğim. E, firma bana bir tane adres yolladı. O adrese gideceğim. Onu da çekerim. E, sonra tekrardan yük bakmaya devam edeceğiz. Orada bir şu dorsedeki deliği bir halledelim. Ya ama gerçekten bu hurda ya da çöp yükleri problem ya. Hani alırken problem, verirken problem. Hani yük çöp, çöp yükü olsa şöyle bir problem oluyor. Dorseyi temizlemesi, dorse inanılmaz leş kokuyor. İçeride çöp parçaları kalıyor falan filan. Onları sizin süpürge ile süpürmeniz gerekiyor. Böyle hurda tarzı bir şey olduğu zaman da da genellikle dorseye e, zarar verme e, potansiyeli yüksek oluyor. Neyse. E, buradaki işimizi halledelim. Devam ederiz. Arkadaşlar çıktık. Yükü boşalttık. Ya dorseyi üç ayrı yerden delmişler. Yani benim
Turn left at the stop sign, then take the first left.
gördüğüm ön yani dorsenin en, en arkasındaki delik ama e, yükü boşalttıktan sonra gördüğüm kadarıyla dorseyi üç ayrı yerden delmişler arkadaşlar. Şimdi tamir, yani dorseyi tamir ettirmeye gidiyorum. Arkadaş ben anlamıyorum yani bu kadar kötü yük indirmek, yük boşaltmak nasıl bir... Lan arkadaş o dorse metal bir şey yani, onu bir de hani kenarları köşeleri de değil. Direkt tavanı delmişler. üç tane delik var tavanda. Bir tanesi kocaman bir şey zaten. Gerçekten inanılmazlar ya. Yani hurda yükü bu yüzden berbat bir şey arkadaşlar. Yani kendi aracınız varsa mümkünse zaten hurda yükü almayın. Aracınıza yazık. Hem ağır, hani fazla yakıt yakarsınız, hem de açıkçası yani dorse
Turn left at the stop sign,
Zaten şöyle bir şey var. Ben buraya gelmeden önce buranın yorumlarını falan okumuştum. Bazen böyle gideceğim yerlerin yorumlarına falan bakıyorum. Yorumları okuduğumda gördüğüm şey şu. Yani baş daha önceden de benzer durumlar olmuş. Başkalarının da tırlarını, şey, dorselerini delmiş arkadaşlar. Sağ olsunlar. Dorsenin başkasının da dorselerini, dorsesini delmişler. Adam yazmış oraya. Yani buraya kesinlikle gitmeyin. <coughs> Dorsenizi deliyorlar falan diye yazmış yani oraya. Gerçekten de tam olarak adamın söylediği, yani daha doğrusu esasında şöyle.
In one mile, turn right on Kings Mills Road.
Yükü teslim edeceğim yer için bunu söylüyor. Ee, dorseyi deliyorlar diyor. Lan ben yükü al-, aldığım yerde de, yani yükü aldığım yerde deldi. Yükü verdiğim yer mi deldi? O diğer iki tane deliği yükü verdiğim yer mi deldi bilmiyorum açıkçası. Ee, toplamda üç tane delik var. Burada yükü böyle rezil bir şey. Neyse, yirmi iki dakika bir yolumuz var. Şimdi arkadaşlar biz birkaç delik zannederken çok daha fazlası varmış meğersem. Şimdi bak. Bir tane burada. Sonra bir tane hemen şurada. Hatta ufağa da sayarsan iki. Sonra efendime söyleyeyim. Bir tane şurada. Bir tane de burada. Yani bir, iki, üç, dört. Toplam dört tane delik yapmışlar. Burası Özbek arkadaşların mekanıymış. Burada truck da tamir ediyorlar, trailer da tamir ediyorlar. Başka dışarıda bir şey var mı ki ya? Yani görünürde başka bir şey gözükmüyor. Toplam bu. Line Star Group diye bir yer burası. Dediğim gibi Özbeklere ait. Neyse bunu bir fix etsinler. Ondan sonra görüşürüz.